Ee, yolun İngilizcesi neydi lan?
Road.
Ne?
Road.
Ha. Road the is ee, şey off.
E.
Off hani kapatmak. Road yol. Road, yolu kapatmak. Anladın.
Hayır.
Yolu kapattım.
Eren öyle değil.
Anladın mı?
Hayır.
İngilizce çok basit bir şey aslında.
Hayır değil Eren.
Neden?
Yanlış cümle kurdum.
E, Road ne demek yol? Off ne demek kapatmak?
Ya Ronaldo mu?
Road off. Road off. <laughs> Hayır, Ronaldo değil. Ronaldo ne alaka?
Ronaldo dedin.
Hayır. Road the off bu kadar.
<laughs>
Ya da road is off.
Road is off değil. Road is closed.
Is close. Ha, close da kapatmak ama off da kapatmak.
Off diğer off şey birçok anlamı var. Üstüne falan var ya.
İşte İngilizce çok zor aslında. Bak, bizde ne var? Kapatmak ne? Bir tane. Bunda ne? İki tane. N- Niye iki tane? Gereksiz. Oksijen israfı.